Lenarki teşekkürler. Şimdi bu videoyu izleyelim, sonra oyun oynayalım. Nasıl fikir? Güzel fikir. Let's go.
Ülkenin ben çölden ibaret olduğunu düşündüğüm için o kadar utanıyorum ki.
Pasta, börek, pide kebap, gözleme, yurt dışı, Hamza. Let's go.
Bir bardak nar suyu yaklaşık olarak 20 dolara geliyor. <laughs> Eğer resmi kura göre gelirseniz. Gençler asla alışamadığım ama <laughs> her gün bu uyandığım otel odamdan selamünaleyküm konnichiwa, hayırlı sabahlar. Bir önceki videoyu izlediyseniz bilirsiniz ki şu anda ben Lübnan'dayım abi. Ama şöyle bir şey var ki ben Lübnan'ı çöl sanıyordum. Çünkü Orta Doğu ülkesi falan diyorlardı.
Avrupa Türkiye hakkında böyle düşünüyor değil mi? Meanwhile.
Tamamen benim salaklık ve ön yargım.
Deveye binmiyor musun?
Aslında şöyleymiş ki Orta Doğu ülkeleri arasında hiçbir şekilde çölü olmayan tek ülke Lübnan'mış. Bırakın çölü abi, her taraf deniz kıyısı, güzelim denizler, tam böyle yüzmelik hava vesaire. Mesela dün İstanbul'da kasırga mı varmış, bir tayfun mu ne varmış galiba. Burada şu an 28 derece güzelim güneşi <laughs> yaşıyoruz. Zaten baksana, bırakın çölü, Konya'da olmayan ağaçlar bile var ülkede.
Deveye binmiyoruz mu oğlum zaten?
Oh my God.
Dünyanın en eski 10 şehrinden 3 tanesi Lübnan'da mevcut. Biri Beyrut, şu anda bulunduğum şehir olmakla birlikte bir diğer dünyanın en eski şehrini ziyarete gideceğiz ama kimle gideceğiz derseniz
Ozurex teşekkür ederim 5 ay için. Ne? Kimle?
Dırı hemen size ekibimi tanıtayım. Olga ablayı zaten tanıyorsunuz. Albert Irina ise bir önceki videolar varlardı, sağ olsunlar. Kendisi bugün de bizleri gezdirecekler.
Abi devam mı olsun? Devam.
Irina ile tanışma hikayemiz çok hoşuma gittiği için bir kere daha anlatıyorum. Ben malum böyle gözlüğümü alnıma takıyorum ya. Kendisi Türkiye'de de benim gözlüğümü alnıma takarken denk gelmiş. Burada da denk geldi. Dedi sen Türkiye'de misin? Gözlüğünü alnına takıyordun değil mi? İstanbul'da da falan filan diye. Yani buradaki insanlarla nasıl şu anda böyle geziyoruz derseniz bu sebepten ötürü birlikte gezeceğiz.
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Bu arada bir yanda da böyle harabe şeklindeki apartmanlar, diğer yandan da lüks böyle otel binaları ve asla çöl olmayan bir Lübnan sokağı.
Hiçbir şey anlamadım. Devam. Çaktırma. Özgür hoş geldin. Teşekkür ederim 6 ay için.
Orta Doğu ülkesi deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama şöyle görebilirsiniz, Noel kutlamaları falan burada yapıyorlar.
Teşekkür ederim bu arada. Özgür.
Yani Lübnan'da benim gördüğüm gerçekten o klasik, hani Orta Doğu dediği zaman akla gelen şeylerden bambaşka bir ortam, bambaşka bir ülke, bambaşka insanlar, bambaşka kültür var. Gerçekten gerçekten gelmenizi tavsiye ederim. Neyse, ekibimiz hazır. Kahvaltı olarak
Trick question'dı. Orta Doğu mu değil mi testi yaptım size. Hepiniz kaldınız.
bir yere gideceğiz ama kahvaltıdan öncesinde Dunkin' Donuts aldık, yolda yiyelim edelim diye. Abi Türkiye'de yok şundan, Lübnan'da var, her yerde var şu Dunkin' Donuts, bir Türkiye'de yok ya.
Yes.
Özellikle Japonya'da ben neredeyse her gün her gün donat yediğim için onigiri donat, onigiri donat, o kadar çok özlüyorum ki şunları görünce.
Türkiye'de gerçekten niye yok acaba?
Şöyle içinde kremasıyla, ekmeğiyle, çikolatasıyla mükemmel ötesi. Dünyanın en eski şehirlerinden birine gideceğiz bugün. Let's go.
Türkiye'de niye yok acaba? Çünkü pastacı kültürü burada ayrı bu. Yani çok fazla pastacı var bence Türkiye'de. Dunkin' Donuts'a gireceğini sanmıyorum liselilerin okuldan çıkınca.
Şimdi gençler ilk
Eroğlu pastaneleri varken Dunkin Donuts'a girer misiniz gerçekten? Kız arkadaşınızla Erol pastanelerinde oturmak varken gerçekten Dunkin Donut yer misin ha? Ekler alabilir miyim? Alman pastası var mı abi? Sabah da şey. Pizza, poğaça olur mu? Abi.
durağımız olan kahvaltı mekanına
Limonata bir de. Sabah ama. Sabah limonatası.
geldik. Bunlar sipariş beklerken ben size şurada yemekleri göstereyim azıcık. Bakın böyle böyle farklı farklı pizza çeşitleri var. Şunu tam bilmiyorum ama içi peynirli, tavuklu böyle güzel şeyler var. Ve bu tarafta da birazcık daha Lübnan'a ait yemekler var. Yani hepsi mükemmel gözüküyor ama şimdilik en azından arkadaşlarım mükemmel
Ya bu gerçekten bu arada bak küçük pizza şey. Bu çok güzel. Bu çok güzel oğlum bu.
gözüküyor ama
Sadece sabah şunu yiyerek bence ömrünü bitirebilirsin.
şimdilik en azından arkadaşlara seçtiriyorum ki sokak yemek videosunda hepsine tam gaz gideceğim için şimdilik arkadaş ne derse onu yiyoruz.
Ama biraz mide yıkar yani. Çok acıktım şu an. İçeride yarım pide var.
Bu arada şurada da pideleri böyle halka şeklinde yapıp asıyorlar çubuğa.
Onu yemek istiyorum ama
Yani açıkçası ben ne yiyeceğim bilmiyorum şu anda. Tamamen Irina'dır, Albert'tir.
pideler garip.
Bunların keyfine bırakıyoruz. Onlar zaten burada 4-5-6 aydır falan yaşadıkları için bayağı biliyorlar kültürü.
Alperen hoş geldin ya.
Baksanıza Irina Hanım'ın bize verdiği kolonya bile Türkiye'den aldığı kolonya yani. <laughs> Ve kahvaltımız geldi. Yani gerçekten beklediğimden çok daha fazla var ama tek tek size tanıtacağım. Ha pardon, daha bir tane daha. O bizim lahmacun ya.
Lahmacun ya.
<laughs> Vay be, lahmacun da geldi Lübnan, helal olsun. Şimdi öncelikle İrina'nın yediği bu zatarı sizlere tanıtmak istiyorum. Yallah bismillah
Oğlum lahmacunu pizza gibi kesmişler.
diyerekten.
Solda.
Güzel mi? <laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Çok mantıklı.
<laughs> İlk olarak zatar böyle üstünde siyahımsı susamsı bir şey var. Buranın gerçekten oh daha var mı maşallah. <laughs> Bir de şöyle labneli pizza gibi bir şey geldi. Neyse öncelikle zatar abi buranın
Evet, lahmacunu cidden pizza gibi kesmek criminal bir hareket ya.
en böyle kültürel yemeklerinden bir tanesiymiş. Nasıl biliyor musun? Ekşi bir ot gibi. Zeytinli gibi, ne bu? Tahin, susam
Sumak bence.
falan filan bir ton böyle farklı farklı şeyin karışımıymış anladığım kadarıyla ama bayağı ekşi ve güzel, değişik bir tadı var. Sırada ise zatarın yanında böyle getirdikleri jipne peyniri diye bir şey. Yani güzel güzel olmasına da diğerlerine kıyasla bence acayip tadı hafif kalıyor.
Sumak galiba chat.
Ama güzel yani, fena değil.
Ne yapıyorsun lan orada?
Ve sıradaki yemeğimiz keşek denen böyle yine yoğun bir yoğurt
Ya bir şey diyeceğim bu arada. Şey denediniz mi hiç? Nutellalı tost. Ben her tostçuda görüyorum. Sabah tost söyleyeceğim. Her tostçuda Nutellalı tost var. Yani güzel olmasa hepsi yapmaz büyük ihtimalle. Bir gün söyleyeceğim lan. Muz falan koyuyorlar evet. Bana çok yanlış hissettiriyor nedense ama.
YouTuber tost. Aşırı bayıyor. Öyle ya, bana da öyle geldi yani. Bayar. Bir de reflü. Evet. Ya chat Türkçe konuşun mu? Oğlum ne anlamadın chatten? Chat'in dediğinden ne anlamadın? Bu chatte ne yazıyor? Yep yazıyorlar. Nopers yazıyor. Bu chat. Türkçe öğrenir misiniz chat? Chat! Türkçe konuşsana chat. Niye Nopers yazıyorsun? Oğlum onların hepsi emot. Orada herkes emot atıyor. Uzaylı dili değil o. Vallahi emot atıyorlar. Gösteremiyorum şu an. Ekranı da getiremiyorum. Allah kahretsin. Evet. Onların hepsi emot aslında. Niye gösteremiyorum ben bunu? Ha bak. Onlar aslında emotlar. Gizli bir dil değil. Siz de orada Türkçe öğrenin chat.
Yoğurt ve peynir karışımı yemeğimiz. Eğer var ya böyle köydeki yoğurtları, peynirleri seviyorsanız bu tam sizlik. Hani ya gerçekten yoğun bir tadı var. <laughs> Hakikaten direkt yoğun bir tadı var. Abi mükemmel ya. Ve son olarak da şu güzelim dökülmüş Lipton çayımızın yanında yiyeceğimiz şey lahmı be'acin dedikleri. Namı diğer anam babam lahmacun. Limonumuzu sıkıyoruz. Allah bismillah diyerekten.
Acıktım ya.
Valla yaklaşık 2 gündür falan Lübnan yemekleri yiyorum. Sokak yemek öncesi hazırlık bunlar ama şimdilik mükemmel gidiyor. Gelirseniz bu yediğim yemekleri lahmacun dahil hepsini tavsiye ederim. Mükemmel. Ve çok şükür bir şükür tüm yemeği bitirdik.
Afganistan haritayam diyor ki tamam, başlıyoruz.
Sırada ise dünyanın 7 harikasına giremeyen bir harika
Odaklan. Hız. Ben hızım. Bir kazanan, 42 kaybeden. Ben kaybedenleri kahvaltı niyetine yerim.
göstereceğim sizlere, yani kendim de görmek üzere.
Bayağı.
Yani gerçekten bu ön yargıma o kadar uyuz oluyorum ki. Tekrar söylüyorum ama ben bu ülkeye gelirken çöl bekliyordum. Ama asla asla alakası yok. Hatta dağın ortasında Dunkin' Donuts bile var. <laughs> Ya şunlardan bir Türkiye'de
Bir şey diyeyim mi? Hakikaten bu arada benim de Lübnan beklentimi yani şu görsel böyle çok
yok herhalde ya. Ha bu arada Beyrut, yani daha doğrusu Lübnan'da gezecekseniz böyle araba kiralamanızı tavsiye ederim.
değiştirdi yani.
Sağ olsun Muhammed bizi bugün gezdiriyor. İrina'nın tanıdı. Hatta iletişim bilgilerini eklerim. Eğer ola ki Lübnan'ı gezmek isterseniz kendisine ulaşabilirsiniz. Fiyat olarak malum ülke çöküşte olduğu için ekonomik olarak her seferinde birazcık değişebiliyor ama mesela
Sen kedi. Ulan demek ki Avrupalılar da böyle Almanya'dan Türkiye'ye gelince falan böyle hissediyorlar ha. Yani şu an ekonomik kriz olduklarından dolayı fiyat değişebilir ama çok yani 1 euro ile büyük ihtimalle sabah ve öğle kahvaltısı yapabilirsiniz, yemeği yiyebilirsiniz.
bugün biz
<laughs> Alman bir vlogger Türkiye'ye gelip böyle anlattığını düşünsene.
Tüm günü bu arabayla 4 kişi toplam 50 dolara geziyoruz. Ve hani Lübnan gerçekten böyle arabayla 2 saatte 3 saatte belki bir ucundan bir ucuna gidebileceğim bir ülke olduğu için acayip mantıklı bir seçenek.
Çok rahat bir şekilde. Çok üzücü durumlar.
Bu arada kendisi daha geçen aylarda zaten Türkiye'deymiş ve burada da birçok Türk'ü gezdirmiş biri. Yani az buçuk anlaşırsınız diye düşünüyorum.
Oğlum en mantıklısını kim yapıyor biliyor musunuz? Böyle Almanya'dan falan buraya geliyorlar, tamam mı? Yabancılar. Türk biriyle evleniyorlar. Sonra Almanya'dan işsizlik maaşı alıyorlar. Burada da kral müdür maaşı gibi yaşıyorlar burada. En akıllı insanlar onlardır chat. Kimse benim aklımı şey yapmaz. Bizim komşu vardı öyle, Yunan'dı. Hollanda vatandaşıymış. Adam işe girmedi 10 sene boyunca. Sadece işsiz maaşıyla takılıyordu. Bu yani bunun bu hayat bug'ı gibi bir şey. Oğlum bu glitch gibi bir şey gerçekten sistemdeki, anladın mı? Herif 800 euro işsizlik maaşı alıyor. 800 euro kaç lira yapıyor zaten? Oğlum 12.500 lira yapıyormuş zaten. <laughs> İnsanın şeyi geliyor. Gideyim oraya vatandaş olayım, sonra işsiz olup geri geleyim buraya. Böyle bir plan, gelecek planı var. Cidden life hack.
Şimdi gençler geldiğimiz yerin adı Jeita Mağarası, yani Jeita Grotto denen bir yer.
Çok da o maaşı lan.
Böyle herhalde oyuncak tren gibi bir şeyle götürecekler bizi. Tek sıkıntı resim çekmek yasak yazıyordu. Yani büyük ihtimalle çekemeyebilirim ama bakalım yani nasıl olacak. Şu anda böyle bayağı ormanın içine doğru trenle gidiyoruz. Abi ülkenin ben çölden ibaret olduğunu düşündüğüm için o kadar utanıyorum ki.
Şimdi çok eğlenceli gözüküyor bu arada.
Yani bu yüzden geziyorsun ya. Gerçekten bu yüzden gezmek güzel.
İşte gezmek bu yüzden güzel.
Buradan sonra giriş yasak olduğu için kameralarla şöyle telefonlarımızı, kameralarımızı koymamız gerekiyormuş.
Keşke gezebilsem.
Çıkışta görüşürüz. Bay bay. Ve tekrardan merhabalar.
Hani içeri girecekti.
Şimdi öncelikle abi gerçekten mükemmel ötesi. Yani eğer buraya 7 harikadan biri deselerdi burası turist var ya dolup taşardı o derece.
Hani içeri girecekti?
Ve var ya gerçek diyorum öyle yıllar boyu aynı coğrafyayı, kimyayı tekrar edeceğimize bizi buralara getirseler kireç taşı ve doğanın böyle harikasını görebiliyorsunuz.
Çok hızlı ya. Flash.
İkisiyle aktarılabilir bilmiyorum ama o kadar güzel ki. Bir de şöyle
Oğlum Hamza'nın telefonu ne? Bunları telefon mu çekmiş? Bu görseller telefon tarafından mı çekilmiş? Ne oğlum Hamza'nın telefonu? 13 Pro Max falan galiba. Bu kadar güzel çekiyor mu lan artık telefonlar? <laughs> Xiaomi Mi 4 falanmış aslında. Hiç beklemediğimiz bir telefon çıkıyormuş.
ya saçma salak telefonun karanlıkta ne kadar çekmesiyle aktarılabilir bilmiyorum ama o kadar güzel ki.
Estağfurullah.
Bir de şöyle bir şey var. İşte bilmem kaç yılında inşaat edilmiş, şöyle yapılmış, böyle yapılmış diye bir şey de yok.
Çok gayet çok güzel bir çekimdi.
Çünkü tamamen bir doğa harikası. Okuduğum kadarıyla yanlış yoksa 1835-36 yıllarında Amerikalı biri burayı keşfetmiş. Ama gerçekten çok güzel. Öyle hani İtalya'daki Kolezyumdur, şudur budur, sollar geçer. Ve her şeyden güzel abi bilet fiyatı 18.000 Lübnan lirası. 1 dolar bile etmiyor yani.
Bence Kolezyum'la kapışması yanlış bu mekanın. Çünkü bu mekan İnsan yapımı değil yani, anladın mı?
Yani gerçekten çok ucuz.
Ben öyle düşünüyorum hani.
Gelirseniz Lübnan'a bu doğa harikasını keşfetmenizi kesinlikle tavsiye ederim.
Şey var yani, adaletsizlik var.
Bir de dürüst olmak gerekirse şuna binmek de bayağı eğlenceliydi. Sağ olsun Muhammed bizi arabasında bekliyor. Bir sonraki yere doğru direkt uçuyoruz abi. Tırın tırın, güzelim Biblos şehrine geldik. <laughs> Yani çölle hiçbir alakası yok. Baya baya deniz. Ve şurada bir tane köpüş arkadaşımız var.
Türkiye enerjisi var ama ya.
Nasılsın? Kankimizin de bulunduğu bu şehir, merhaba. Bu kankamızın da bulunduğu bu şehir abi dünyanın en eski şehirlerinden biri. Ve belki de Lübnan'ın en güzel şehirlerinden biri.
Köpüş. Bayağı güzelmiş. Abi böyle Lübnan nereye benziyor biliyor musunuz? James Bond'un yeni filminde açılış sahnesinin ilk 15 dakikasının geçtiği şehir. İşte tam orası yani. Türkiye oluyor, Lübnan oluyor, Morocco oluyor. Bu üçlüden biri oluyor yani. O tam oraya.
Çok şükür bin şükür kalenin tepesine tırmandığımıza göre sizlere güzelim bu Biblos şehri hakkında birkaç tane bilgi vermek istiyorum.
O hakikaten
Tabii hemen Google'dan araştırdığımız bilgileri şöyle çıkarıyoruz.
Türkiye'ye benziyor yani.
Öhüm öhüm. Öncelikle şu güzelim Biblos şehri dünyadaki en eski 10 şehrinden bir tanesi. Bazı kaynaklara göre dünyanın en eski şehri olarak da biliniyor. İnsanlık tarihinin ilk alfabesi olan Fenike alfabesi bu
Oğlum insanlık iyi gene gelişmiş. Şunu adam bunu mu okuyormuş lan? <laughs> Bunu mu yazıp okuyordunuz? Bu ne lan? Random vuruyorlar taşa bence öyle bir 30 yıl sonra falan şeye.
Yok mu o da bu?
Oğlum ne yapıyorsun 25 lira ne? Oda vuruyor mu? Bura oda. Teşekkür ederim. Oh mis cömert nötrü. Herifler bir 30 senede falan oturtmuşlardır ha şunun ne anlama geldiğini. Bir emotla konuşuyorlar galiba.
Biblos şehrinde meydana geliyor.
Geri dönmüşüz o zamana biz.
Bazı inançlara göre M.Ö. T 5000'li yıllarda Tanrı Kronos tarafından oluşturuluyor imiş. Ve şöyle ki bu şehir ticari olarak da çok sağlam bir konumda. Tam böyle Mısır, Yunanistan, Avrupa arası olduğu için Mısır'dan mesela papirus, kağıt ticareti yapıldığı zaman buralardan geçiliyormuş ve burası bu yüzden gerçekten zengin imiş. Yani aslında Lübnan Bronze Age'in Tunç Çağı'nın en böyle kilit ülkelerinden bir tanesi. Zaten Biblos ilk Fenike şehri olarak da biliniyor imiş. Tabi tekrar tekrar hatırlatıyorum, ben coğrafyadan 2 net yaptım. Bunlar tamamen Google'da okuduğum bilgiler, saygılar, sevgiler. <laughs>
Harika bir insan.
Yalnız abi Orta Doğu dedik, çöl dedik, alakası yok ya.
Şakasız.
Hatta şöyle dünyanın en eski şehrinde donat yemedik de demeyiz abi. Ya Allah bismillah <laughs> diyerekten. Valla donat monat zaten güzel de şöyle güzelim manzarayla ayrı bir güzel oluyor. O değil de şaka maka tarih, coğrafya, kimya saatlerce, yıllarca öğreteceklerini şöyle bir Lübnan'a gelseniz kimyasından, tarihinden, Fenike alfabesinden, Tunç çağından her şeyini direkt yerinde görebileceksiniz.
Atakan Bey 74 diyor ki abi Steam'da Happy Humble Burger Farm diye bir korku oyunu var, bakmanı tavsiye ederim.
Biliyorum oynayacağım. Aklımda çoktan.
Vay.
Ve Lübnan donatın tadı burada ayrı bir güzel oluyor. Mükemmel ya.
Oğlum Finlandiya'da eğitim öyle işte. Ödev vermiyorlar, bir saat okuyorsun.
Fiyattan bahsetmek istiyorum mesela. Buraya giriş normalde Lübnan lirasına göre 8000 falan ediyor, tamam mı?
Lübnan'a gidiyorsun.
Bu da şu anki kur ile birlikte yaklaşık 4 lira falan etmiyor bile yani. Ama eğer ola ki kara borsa kuruna göre yaparsanız, eğer normal hani resmi kura göre buraya gelirseniz yaklaşık 4, 5, 6 hatta 6-7 dolara <laughs> falan geliyor. Asla asla tavsiye etmiyorum. Bir önceki videoda özellikle bunun hakkında bahsettim ama ülke maalesef acayip zengin bir geçmişi olsa bile şu anda ekonomik bir çöküşte. Hani yaklaşık abartısız %90'dan fazla değer kaybetmiş bir vaziyette buranın parası. Mesela şöyle güzel bir nar suyu içeceğiz. Abimiz sağ olsun bir tane nar suyu yaptı bizlere. Şu nar suyunun fiyatı yaklaşık olarak Lübnan lirasına göre 30 bin abi. Afiyet olsun, good. <laughs> Yani şunun fiyatı 1 dolardan bir tık fazla, 1 dolar 20 sent
Gene fazla oğlum. Bir fazla lan gene.
falan filan ama eğer normal kura göre, resmi kura göre alırsanız bir bardak nar suyu yaklaşık olarak 20 dolara geliyor.
14 lira lan.
<laughs> Eğer resmi kura alırsan bir tık fazla, 100 bin abi.
Ne alırsak?
Afiyet olsun, good.
Ha, anlamadım bunu.
Yani şunun fiyatı 1 dolardan bir tık fazla, 1 dolar 20 sent falan filan ama eğer normal kura göre, resmi kura göre alırsanız bir bardak nar suyu yaklaşık olarak 20 dolara geliyor.
Nasıl yani resmi kurları?
<laughs> Eğer resmi kura göre gelirseniz. Yani bu konuda lütfen benim gibi hata yapmayın. Her videoda söyleyeceğim. Dolar nakit getirin ve burada kara borsada çevirin. O zaman Lübnan acayip güzel gezmesi.
Ha, okey.
Yoksa şöyle bir bardağa 20 dolar vere vere <laughs> yani döndüğünüzde bir don bir atletle dönersiniz.
Anladım. Dolarla gezeceğim. Resmi verilerde sıkmışlar ha. Öyle mi taktik yapmış oğlum bu adamlar? Kurlarını farklı şey yazmışlar galiba.
Yalnız abi iki deniz manzarası
Anlamadım hala. Ya ben de tam anlamadım ama galiba dolarla gezmezsen orada şişliyorlar. <laughs> Şişliyorlar, sokuyorlar işte. Kuru resmi kurları bozuk ya.
yatalım dedik. Hava burada 28 derece, mükemmel ötesi bir ortam var.
Sanırım çöl değil.
Baksana abi bayağı cix bir yere geldik.
O farklı, o başıydı.
Vay vay vay.
Ha, doları Lübnan lirasına çevirmen lazım.
Şu termisleri
Tamam, doları ülkede alırsan boku yiyorsun. Özet buymuş.
hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben Mısır'da yediğimde ilk defa yemiştim. Ama aslında Antalya tarafında, Konya'da falan bayağı meşhurmuş bu. Termis gayet güzel, gayet hoş. Ve gelelim ana yemeklere. Önce olmazsa olmazımız humusla başlıyoruz. Normalde ben buraya gelene kadar dürüst olmak gerekirse humus sevmiyordum.
Doları çevir, aynen. Dolar olarak harcamayacaksın orada kısacası.
Ama şu anda gerçekten humus en sevdiğim yemeklerden bir tanesi bile olmuş olabilir.
Anladım.
It's very different from the one in Turkey.
Yeah. Bakın böyle bunların ince lavaş gibi şeyleri var.
Ne diyorsunuz lan siz Türkiye?
Şu humusla birlikte çok güzel salataları var. Bunu alıyorsunuz abi. Şöyle elinizde bir güzel ve ya Allah bismillah diyerekten.
Görüyorsunuz. Şöyle güzel mi güzel bir kalamarımız var. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Oha, çok güzel. Bak Japonya'da da yedim, Kore'de de yedim, orada burada her ülkede yemişimdir kalamar ama buranın kalamarı acayip yumuşak ve böyle balık gibi.
Çok acı.
Hatta şöyle humus, salata, kalamarı hepsini birlikte, abartısız söylüyorum, mükemmel ötesi. Ama ben kalamarın bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Bir de annemin en sevdiği patates değil, yanındaki hamsi var. Şöyle ufak benden yana limonları sıkalım. Şöyle yine lavaş ekmeğimizi alıyoruz. Sardinimizi yani hamsimizi alıyoruz. <laughs> Allah. Önce bunu böyle çıplak denemek istiyorum. Gayet güzel, gayet mükemmel. Ama bir de buranın Lübnan usulü yeme şekli var. Bunların tarator sos dedikleri bir sos var. Tahinden yapılan bir sosmuş. Tarator sosumuzu alıyoruz. Oha, bu arada yemek üstüne <laughs> yemek geliyor. Sosumuzu ekmeğin üstüne koyuyoruz. İçine de şöyle 2-3 hamsimizi böyle çiseleyelim. Tahin sosuyla hamsimizi saralım. <laughs> Ve Allah bismillah.
Bu kadar iyi midir bu?
Wow. Hamsiyi tek başına yediğin zaman bir tık kuru kalıyor, tamam mı? Tarator sos tahin ve ekşi bir tahin sosu.
Doğru bu arada.
Hem böyle sulu sulu yapıyor yediğin halini, hem de ekstra bir aroma ve tat katıyor, bir ekşilik katıyor. Ya abi çok şükür bin şükür.
Nosef, Onur. Bir saniye. Onur, I am Sunset, North, Eşşoğlu Eşek Emir, Miyav Hocam, Batuhani, Antepli Sucuk, Cimerlen, Özgür Nalıcı, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Acayip yiyoruz Lübnan'da da, yani daha doğrusu Lübnan yemekleri harbiden o kadar güzel ki hani ben gerçekten bu kadar güzel olmasını beklemiyordum.
Geliyorum ben hemen. Midem yanıyor, bir şey aldım. Midem yandı lan.
Deniz ürünü getiriyorlar, kendisine has böyle bir güzel tadı oluyor. Normal bir ekmek arası pide getiriyor, onun bile kendine has bir tadı oluyor falan da filan da. Ve ben buraya gelmeden önce arkadaşımla bir iddiaya girmiştim Esat'la. Aralığın işte bilmem 18'ine kadar mı ne? Ya ben 5.3 kilo verecektim ya o 5.3 kilo alacaktı. O almaya çalışıyor, ben vermeye çalışıyorum. Ve kaybeden kazanana uçak bileti alması gerekiyordu. <laughs> Bugün işte ben kesinlikle kaybedeceğim. Ama abi yemeğe de dur diyemiyorsun.
Geldim.
Vallahi diyemiyorsun ya. Baksana göbeğim tekrardan çıkmam.
Midem yanıyor lan. Hasta oldum galiba.
Ne güzel depresyona girip göbeğimi eritmiştim ya. O yine <laughs> göbeğim çıktı ya. Lavaboya gittim geldim, tekrardan meyveli döşemişler yani masayı. Şu elma, şu mandalina, şu cennet hurması ama şunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Ananas reçeli bence.
Jelibon gibi bir şey herhalde. Jelibon gibi asla değil, acayip sert. Jelibon olmayan meyve jelibonu.
Ne ki o?
Oh wow.
Kabak mı ya da?
Oh wow. Super sweet. <laughs> Baya böyle şeker yığını gibi bir şey. <laughs> Diyerekten öğle yemeği segmentimizi burada bitiriyoruz.
Ya kabak ya ananas.
Ulan az önce yediğimiz şey kabak tatlısıymış. Sadece bizim Türkiye'dekinden yaklaşık 2-3 kat daha şekerli. Şimdi yavaş yavaş turistik gezimizin son noktasına doğru gidiyoruz. Gün batımını şöyle güzel bir yerde izleyelim dedik. Ama şimdi hemen 5
Kabak tatlısı da hem çok kötü olan hem de çok iyi olan tatlılardan bir tanesi gerçekten.
kişilik bu
İnsanın tam moduna göre yani böyle. Bir gün yiyorsun bok gibi geliyor. Bir gün yiyorsun dünyanın en iyi tatlısı.
yediğimiz, tıka basa doyduğumuz deniz ürünlerinin fiyatlarını belirtmek istiyorum.
Hiç şey yapamıyorsun yani.
Eğer ola ki buradaki kara borsa kuruna göre hesaplarsanız 27 dolara falan geliyor toplam fiyat. Ama eğer normal resmi kura göre hesaplarsanız bu <laughs> şu anki masamız 452 dolar tutmuş olacak idi. Yani eğer gelip de mesela kredi kartı ödeseydiniz 452 dolar ödemiş olacaktınız.
Lübnan'a giderseniz kredi kartı kullanmayın kısacası.
Eğer burada kara borsada paranızı çevirip nakit öderseniz 27 dolar 5 kişi tıka basa deniz ürünüyle doyabiliyorsunuz.
Anladık yani.
Yani Lübnan fiyat performans olarak müthiş ötesi bir ülke. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Ve gel gelelim turistik anlamdaki son mekana
Kapı abi ne olur. Kendimi hem fakir hem aç hissediyorum.
doğru.
Bitti zaten. Oğlum fakir ülkeye gitti. Niye öyle hissediyorsunuz ki?
Şaka maka 3 tane künefe parçasını ekmeğin içine dolduruyorlar.
Lübnan adam ekonomik krizde olan ülke diye video yaptı.
Yetmiyormuş gibi üstüne bir tane şurup. Biz iki kişi bir tane yiyeceğiz çünkü artık gerçekten tıka basa doymaya başladık ama abi baksana ikinciyi de abla orada yapıyor da bayağı nasıl ekmeğin içine künefeyi koyuyorlar ya.
Bu çok yasak bir hareket ya. Bu ne bu?
Thank you very much. Bir de ilginç olan şu ekmek arası künefeyi bunlar kahvaltıda yiyor abi.
Ekmek arası künefe mi olur ya?
Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Ve gelelim yemeğimize. Abi sokak
Çok güzel. Her şey tepkim.
kahvaltıda yiyor abi. Güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel.
Ve gelelim yemeğimize. Abi sokak yemek videosunda bunu ayrıyeten tekrardan çekeceğim ama bugün hazır fırsat bulmuşken de yemeği düşünüyorum.
Künefe ekmek arası künefe yerken. Ekmek arası künefe yerken meanwhile.
Bu arada içine döktükleri şeker şurubu değil gül suyumuş, onu düzeltmek istiyorum.
Çok güzel. Yes.
Şey değil mi? Gerçekten çok güzel. Hani kahvaltı için yer miyim bilmiyorum. <laughs> Biraz kahvaltı için fazla şekerli bence ama aslında ekmeğin olması bu künefedeki aşırı tatlılığı birazcık hafifletiyor. Bastırıyor.
Hiç güzel bir fikir gibi gelmiyor bu bana.
Peyniriyle, künefesiyle, şurubuyla birlikte <laughs>
Ama yani ya manyağın teki gerçekten denemiş ama ve güzel olduğunu inanıp satmaya başlamış ve insanlar da almış, öyle düşünün.
gerçekten güzel bir ekmek, kesinlikle tavsiye ederim. Ben bilmiyorum, beğenmeyeceğimi düşünüyordum ama gerçekten çok güzel.
Güzel olabilir yani.
Valla bir de benim annem mesela en sevdiği şey künefedir. Bir de böyle yemesini gerçekten isterdim. Hani
Oğlum kilo almak için yalnız birebir ha.
ismi ne kadar Türkiye'dekiyle aynı olup bu kadar farklı yenen bir yemek ben bilmiyorum. İlk defa görüyorum.
Yatmış, bayılmış.
Neyse gençler, yavaş yavaş artık bir otele geri dönüş yapıyoruz. Ufaktan bir duşumuzu alıp dinlememiz gerek. Ve tam gaz güzelim enerjiyle arkadan Noel ağacıyla gece hayatına akıyoruz abi.
Güzelmiş ama.
Bu arada normalde bu gece ben Beyrut'tan
Bu arada 20 dolar falandı yani, deli gibi yediler.
ayrılacaktım. Asla ve asla yetmeyeceği için iki gece daha uzattım buradaki sürecimi ki sokak yemekleri videosunu çekebileyim.
Türkiye'den ucuz gibi geldi bana.
De yine belli oluyor mu bilmiyorum ama zerre ışık, zerre elektrik yok sokaklarda.
İyi bir restoranda yediklerini düşünürsek.
Bir de bakın şimdi yemeğe gidiyoruz ama şunu göstermek istiyorum. Bunların ATM'si asla ama asla işe yaramayan kazık, göçük bir ATM.
Yazık ATM'ye ya.
Yani umarım eğer bu ülkeye gelirseniz şunları kullanma ihtiyacınız olmaz. Şu gördüğünüz şey buranın arak denen içeceği. Namı diye renginden de anlaşılacağı üzere buranın abi rakısı. Türkiye'dekinden farklı olarak burada öncesinde karıştırıyorlar işte rakıyla suyu. Ondan sonra böyle bardaklara dolduruyorlar. Güzel mi?
Bu adam harika ya. Bu herif böyle bir insan lazım arkadaş grubumda ya.
Güzel.
Böyle bir adam alacağım ve bütün dünyayı gezeceksin. Her şey çok güzel diyen bir insan. Sıfır moralin bozulur yani. Anladın mı? Hiç şu adamdan negatif bir tepki görmedik bak bütün video boyunca.
Güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel.
Şerefe.
Harika ya. Bir Hamza bir bu adam bence dünyanın en iyi gezme partneri. Bu arada gerçekten o <clears throat> Araplar falan da çok çatalla yemiyor ya.
Bir sonraki yemeğimize buranın böyle mantısı anladığım kadarıyla.
Yemeklerini biraz ona göre şey yapmışlar. Hep o lavaş arası.
Oh oh, şöyle suyunu da bir güzel dökelim.
Öyle bir kültür var yani.
Azıcık da şöyle domates sosundan dökelim üstüne. Mantının kesimine baktığınız zaman Türkiye'dekinden bir tık daha büyük ama Çerkez mantısına göre biraz daha küçük. Tadına gelecek olursak da nasıl biliyor musun?
Amele mantısı bu. Amele mantısı. Güzel.
Böyle Türkiye'de de güzel bir mantıcıya gittiğin zaman etinden böyle şey yapmaz ya hani kâr edeyim diye.
Ulan chat'i kapadım ya.
Gerçekten öyle bir mantı. Asla asla etinden böyle <laughs> feragat etmemiş. Etini tam gaz içine koymuş. Böyle mantı yediğin zaman içinde böyle kocaman bir et kütlesi olduğunu ağzında hissedebiliyorsun. Yoğurdu ve domates sosu az buçuk Türkiye'dekine benziyor ama yani patlıcan. Ya Allah bismillah.
Bu ne lan?
Patlıcan değil, zucchini.
Patlıcan değil zucchini mi? Pardon, patlıcan değil zucchini deniyormuş buna artık her neyse. Bu arada masada 5 kişiyiz, ben hariç 3 kişi daha
Oğlum yemekleri çok şeye benziyor böyle. Annen ara sıra yapar ya sebze yemeği. Ne olduğunu anlamazsın. Tadı kötü gelir ama çok aç olduğundan yersin.
Türkçe anlıyor. O yüzden onlar hakkında öyle bir şeyler söyleyemiyorum.
Bütün yemekleri o şeyi verdi bana. Enerjiyi verdi. Yedikleri yani çoğu yemek.
Yapıyorlar bu işi ya vallahi billahi. Ben ilk Mısır'da bunu keşfettim.
Yani böyle
Böyle tahinin bu kadar farklı farklı yerlerde kullanıldığını. Çünkü Türkiye'de biz tahin pekmez yeriz sabahları o kadar.
o kadar hani kötü değil ama asla tercih etmeyeceğin yemekler sokakta.
Ama yani tahini bu kadar farklı şeylerle güzelleştirip birleştirmeleri çok
Çok güzel olmuş anne. Anne patlıcan. Anne patlıcanı yemesem içindeki kıymaları yesem olur mu sadece? Karnıyarığını yesem sadece olur mu?
ilgincime gidiyor ve ciddi ciddi başarılılar yani bu konuda da. Ve bütün yemekle birlikte pilimiz de bittiğine göre yavaş yavaş bu videoyu bitirmek istiyorum.
McDonald's'tan. Evet.
Gençler umarım beğenmişsinizdir. Sıktıysam
Güzel videoydu.
hakkınızı helal edin.
Çok güzel. Güzel videoydu bence. Ben eğlendim. Olmaz yavrum. Patlıcan sağlıklı. Senin annen sana öyle mi diyordu? Olmaz yavrum. Patlıcan sağlıklı. Benim annem bana diyordu ki ye lan patlıcanı. Hayır. Anneme ben diyordum ki anne patates kızartması var mı? Yok. Patlıcan var.
Kaan abi ailecek korona olduk, 2 hafta okul tatil alırım bir h.o hello.
Geçmiş olsun. One last ora ora blindly gate.